Geldik ikinci videomuza. Bu sefer neyi göreceğiz? Tarihsel düşünce gelişimi. Yani Kieran Egan'ın evrelerine bakacağız. Kieran Egan'ın evrelerine biz beş başlıkta ele alacağız. Birinci evremiz somatik evre, sonra mitsel evre diyeceğiz, romantik evre, felsefi evre, ironik evre diyeceğiz. Peki bunların yaş aralığını bilmek gerekiyor. Evet, bunların yaş aralığını bileceğiz. Çünkü iki bin on beş yılında e, Ö S Y M neyi sordu? on beş yirmi yaş aralığını kapsayan bir öğrenci Kieran Egan'ın hangi evresini kapsar diye bir soru sormuştu. Şimdi somatik evre zaten en ilkel evredir. Mitsel evrede zıtlıklar var. Romantik evre ergenlerin olduğu evredir. Felsefik evre biraz burada artık e, nasıl diyeyim, tarihsel düşünmenin söz konusu olduğu bir tarihçi gibi düşünmeye henüz yeni başlayan bir evredir. İronik evre ise en üst evredir diyeceğiz. Bilgi parçaları tamamının genel çerçeveye oturtulmayacağının anlaşıldığı evredir diyeceğiz. Birinci evremizde başlayacağız. Somatik evre. Somatik evre sıfır üç yaş aralığını kapsar diyeceğiz. En ilkel evredir. Dolayısıyla en ilkel evre olduğu için burada tarihsel düşünme söz konusu değildir. Zaten hatırlarsanız üç yıl önce çektiğim videolarda ne demiştik somatik evre için? Somatik için sümüklü demiştik değil mi? Somatik evre. Yani düşünün sümüklü bir çocuk değil mi? Sümüklü işte <laughs> sümüğünü koluyla silen bir çocuk tarih dersi nasıl öğrenebilir değil mi? Somatik sümüklü şeklinde kodlamıştık. Burada zaten herhangi bir tarihsel düşünme söz konusu değildir. İkinci evremiz mitsel evre, dört dokuz yaş aralığını kapsar diyeceğiz. Bu evrede de zıtlıklar var. Zaten bak mitsel, böyle bir, burada bir zıtlık varmış gibi hissediyoruz. Hayalci düşünce ön planda olur bu evrede ve ikili zıtlıklarla dünyayı algılamaya çalışır. Artık çocuk burada nasıl görür dünyayı? Bir masal olarak algılamaktadır. Olayları bir masal olarak inceler diyeceğiz arkadaşlar. O yüzden burada e, mitsel evrede çocuk buradaki olayı öğrenirken iyi kötü çatışması vardır. Ona göre ya iyi var ya kötü vardır. Ya güzel var ya çirkin vardır. Dünyayı zıtlıklarla algılamaya çalışır diyeceğiz. Ve bu evrede çocuğa tarih eğitimi verilebilir. Eğer size Kieran Egan'ın hangi evrelerinden itibaren tarih dersi çocuklara verilebilir derse mitsel evredir. Ama mitsel evrede çocuğa verilen tarih dersi öyle neden sonuç ilişkisinin bağlantısını kurarak yer ve zaman bildirerek anlatmaktan ziyade bir masal şeklinde hikayelerle ya da fıkralarla anlatılabilir mitsel evre. O zaman somatik evre en ilkel evreydi. Tarihsel düşünme söz konusu değildi. Mitsel evre bizim ikinci evremizdir. dört dokuz yaş aralığını kapsıyordu. Zıtlıklar vardı. Çocuk dünya bir masal olarak algılamaktaydı ve çocuğa tarih dersi verilebilirdi. Üçüncü evremiz romantik evredir. Dolayısıyla dokuz on beş yaş aralığını kapsadığı için ergenlerin olduğu evredir diyeceğiz. Zaten burada hani romantik bir hava yaratılır.
E, çocuk geçmişle bağ kurarak geçmişteki yaşamın nasıl olduğunu merak eder. Burada sürekli geçmiş hayatı, geçmiş dönemi çocuk burada merak eder. O yüzden bu evrede tarihsel zaman, değişim, nedensellik ve dış dünyanın özelliklerine duyulan bir takdir söz konusudur. Geçmişteki karakterler gibi olmak ister. Battal Gazi'nin filmini izlerken tüyleri diken diken olan bir çocuğu düşünün. Ya da Tarkan filmini izlerken Tarkan'ın atıl kurt demesinden sonra tüyleri diken diken olan bir çocuğu düşünün. Bu romantik evrede olduğunu düşüneceğiz arkadaşlar. Ayrıca şöyle bir bilgi aktaracağım size. Çocukların en çok kitap okudukları evre romantik evre. Zaten bak burada tikat roman. Roman nedir? Bir kitaptır. O yüzden çocukların en çok kitap okuduğu evre romantik evredir diyeceğiz. dokuz on beş yaş aralığını kapsar. Kahramanların hikayeleriyle meşgul olmaya çalışır diyeceğiz romantik evrede. Evet, gelelim dördüncü evremize. Felsefi evre diyeceğiz. on beş yirmi yaş aralığını kapsar ve öğrenci tarih tek bir öykü olarak görür. Tek bir öyküden ziyade yani artık bir öykü olarak, sadece bir öykü olarak tarihi e, inceler ama istenilen empati düzeyi yoktur burada. E, tarih olayları çok yönlü açılardan bakma, artık bir model oluşturmaya çalışır felsefik evrede. Farklı toplumlarda duyulan ilgi bu evrede sönmeye başlar. Bak, romantik evrede farklı toplumlara ilgi söz konusuydu, değil mi? Oradaki insanlar gibi olmaya çalışıyordu. Burada ise ona duyulan e, bu istek sönmeye başlar diyeceğiz. Tarih öğretiminde bilimselliğin ön plana çıktığı bir evredir. Burada olaylar yasa ve kurallarla açıklamaya çalışılır diyeceğiz. Son evremiz ironik evre, yirmi yaş ve üzerini kapsar. Aslında bu tarihçilerin olduğu evredir arkadaşlar, değil mi? Ee, bilgi parçalarının tamamının genel çerçeveye oturtulmayacağını anlar. Yani bilgi parçaları tam genel çerçeveye oturtamıyor, araştırıyor, sorgulamaya çalışıyor diyeceğiz. Tarih, tarih için yapılır görüş hakimdir. Daha önce tarih bizim için yapılır görüş hakimken tarih tarih için yapılır görüş hakimdir. Yani bana göre olayı incelemekten ziyade objektif bir tutum takınmak gerekir. Aslında bu evre bizim tarihçilerin olduğu evredir. Ama maalesef tarih dersi anlatıp ironik evreden e, çıkıp hatta ironik evreye varamayan romantik evrede olan tarihçiler var. Bundan kurtulmak lazım. Bilimsellik, objektiflik bir tarihçinin benimsemesi gereken özelliktir diyeceğiz. O yüzden burada objektif bir tarih görüşü vardır sevgili dostlar. Şimdi birkaç soruyla bu konuyu pekiştirelim. Tarih dersinde öğrendiği kişi olay ya da kurumlar hakkında peki bu iyi mi, kötü mü, bu doğru mu, yanlış mı şeklinde sorular yönelten bir öğrencinin Kieran Egan'a göre tarihsel düşünme gelişimin hangi aşaması? İyi kötü çatışması, doğru yanlış zıtlıklar hangi evredeydi? Mitsel evre. Hocam mitsel evre hatırlarsanız dört dokuz yaş aralığını kapsardı. Somatik evre sıfır üç yaş, burada tarihsel düşünme söz konusu değildi. Romantik ergenlerin olduğu evreydi. dokuz on beş yaş aralığını kapsardı. Oradaki kahramanlar gibi olmak isterdi. İronik evre yirmi yaş ve üzerini kapsardı. Tarihçilerin olduğu evredir diyeceğiz. Felsefik evre on beş yirmi yaş aralığını kapsar diyeceğiz. Burada artık ne vardı? E, tarihi bir öykü olarak görmeye başlar. Kieran Egan'a göre dokuz on beş yaş arasındaki bir öğrenci tarihsel düşünme gelişimi açısından hangi dönemde, dönemdedir demiş. Bu iki bin on beş sorusudur aslında. iki bin on beş yılında direkt yaş aralığını sordu. Sürpriz bir soruydu, zor bir soruydu. Felsefik evre dokuz on beş yaş aralığı olduğunu bileceğiz. Zaten somatik sıfır üç, misel dört dokuz, romantik dokuz on beş, ironik yirmi yaş ve üzeri, felsefik evrede e, pardon dokuz on beş bir soru. <laughs> Neyse arkadaşlar bir dakika toparlıyorum. Bir dakika arkadaşlar, tam soru yanlış çözdüm, hemen düzeltiyorum. Bir an seriye bağlamışım. dokuz on beş yaş aralığı romantik evredir arkadaşlar, tamam mı? Romantik evredir. Kusura bakmayın, düzeltiyorum burayı. Romantik evre olduğunu bileceğiz. Cevabımız romantik evre olacak arkadaşlar. Tamam mı? dokuz on beş yaş aralığı romantik evre olacak sevgili dostlar. Bir an şimdi ben aslında çıkmış soru göstermeye çalıştım size. Çıkmış soruda iki bin on beş yılındaki soruda on beş yirmi yaş aralığını sormuştu. on beş yirmi yaş aralığı felsefik evredir sevgili dostlar. Kusura bakmayın lütfen bu videoyu izleyenler beni affetsin. Peki aşağıdakilerden hangisi Kieran Egan'ın önerdiği çocuklarda tarihsel düşünme becerisine ait gelişim basamaklardan biri değildir? Böyle bir soru da karşınıza gelebilir. Ve nitekim çıktı da arkadaşlar. Mitsel evre var. Romantik, ironik, felsefik evre var. Sönük evre yok. Bak burada sönük yerine e, somatik evre diyeceğiz. ÖSYM daha önce öyle bir soru sordu. Somatik evre yerine neyi e, yazdı biliyor musunuz? E, soyut evre diye yazdı. Soyut evre diye yazdı ve çoğu öğrenci maalesef orada yanlış yaptı. Kieran Egan'ın tarihsel düşünme gelişimine göre bilgi parçalarının genel çerçeveye oturtulmayacağını anlaşıldığı dönem hangi evreydi? İronik evre olduğunu söylemiştik. Bilgi parçalarının tamamını genel bir çerçeveye oturtamıyor. Yani çoklu bakış açısı var bu evrede. Cevap C olacak. Ama eğer size çocuğu tarih dersini verimli başlayan evre dersen misal evre, romantik evre zaten arkadaşlar burada çok kitap okunan, en çok kitap okunan evreydi demiştik. Sevgili dostlar, bir konu tekrar videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar.